Herkese merhabalar. Ben Melih Polat. Lojistik dersleri video serimizin bu 5. videosunda sizlere uluslararası karayolları taşımacılığında kullanılan yeşil karttan bahsetmek istiyorum. Özellikle Avrupa hattında uluslararası ticari eşya taşımacılığı gerçekleştirecek kara araçları için olmazsa olmaz belgelerden bir tanesi de yeşil karttır. Peki yeşil kart nedir? Yeşil kart, yeşil kart sistemine üye ülkelerde kullanılmak üzere düzenlenmiş bir motorlu taşıt sigorta kartıdır. Aslında bir nevi trafik poliçesinin ya da trafik sigortası poliçesinin eki niteliğinde bir karttır. Özellikle kazanın meydana geldiği ülkede diğer araçların yaptırması zorunlu olduğu, ülkemizde de keza yaptırmamızın zorunlu olduğu trafik sigortasının bir eşdeğeri niteliğinde Türkiye'de yaptırdığınız ancak üye ülke topraklarında da kullanabildiğiniz bir sigorta kartıdır. Biraz önce bahsettiğim gibi yeşil sigorta kartı olmadan uluslararası nakliyeyi özellikle Avrupa hattında gerçekleştirmeniz mümkün değildir. Bu da aracınızda olmazsa olmaz gereken belgelerden biridir. Bir nevi Türkiye'de trafik sigortası sizi nasıl koruyorsa yurt dışında başınıza gelebilecek herhangi bir kaza anında yeşil kart size aynı kapsamda yurt dışında da hizmet vermektedir. Videolarımız hakkında her türlü soru ve görüşünüzü yorumlarda lütfen bizimle paylaşın. Dilerseniz aşağıda belirttiğim mail adresine mail olarak da iletebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.